Reklam deyince aklımıza televizyonda izlediklerimiz geliyorsa bu sektörle ilgili yeterli bilgiye sahip değiliz demektir. O halde gelin detaylarını daha çok öğrenelim.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Kahramanmaraş'tan seslenmekteyiz. Kar Reklam firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi İbrahim Kar bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. İbrahim Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. İbrahim Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. İbrahim Kar kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Kahramanmaraş doğumluyum. Baba mesleği İbrahim Kar.
Evet.
96'dan beri bu işi yapıyorum.
Evet.
Çekirdek ustayım.
Evet.
Babadan geçen bir yetenek. Kahramanmaraş'ta tanınan bir çevreyiz, işletmeyiz.
İşletmesiniz. Evet.
Evet.
İşletme sahibi olarak da babanızdan almış olduğunuz bayrağı devralarak şu anda faaliyetleri siz devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi İbrahim Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım. Değerli izleyicilerimize gelen talepler doğrultusunda sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Burada dijital makinamız var.
Evet.
Son sistem kalitede.
Hı hı.
Kanvas beze bile basabilen.
Evet.
Kafe çalışmalarımız var. Sanatsal çalışmalarımız var. Totem büyük çaplı çalışmalarımız var.
Evet. Evet.
Duba, yelken bayrak olsun. Genel kapsamlı reklam, açık hava reklam hizmetleri. İmalatı ve montajı kısmında da çalışmalarımız var.
Montaj. Evet. Şimdi efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir? Oldukça riskli bir iş yapıyorsunuz. Yeri geliyor yüksek binaların tepelerine çıkıyorsunuz.
Evet.
Hakikaten de zor bir iş, zor bir meslek. Kriterleriniz nelerdir?
Bizim önce prensipte zaman kavramı, müşteriye söz verdiğimiz zaman çerçevesinde iş teslimatımız var.
Evet.
Güvene dayalı çalışıyoruz.
Evet.
Yani hani müşterimiz bize kaliteli, tabii müşterimiz güvenir, şey yapar, kalitede, zaman konusunda.
Kaliteli malzemenin kullanılması. Evet. Öncelikle iş güvenliği diyebiliriz. Çünkü yüksek binaların tepelerine çıkıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle nerede bir uygulama yapılacaksa oranın önce bir konumuna bakıp bir iş güvenliği hazırlıyorsunuz kendinize.
Tabii iş güvenliği, tasarım formatı, logo formatında başlar.
Evet.
Grafikte başlar önce.
Evet. Hı hı.
Bilgisayar başında, masa üstünde. Sonra uygulamalarımız var.
Evet.
Tekrarında dış cephe, açık hava, reklam, tabela, ışıklı, kutu harf En kaliteli şekilde
Malzemeyi kullanarak en kaliteli işçilikle de burada hizmet verebiliyorsunuz.
tabii, evet, evet,
Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize geçelim. Siz tabii uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz. Baba mesleği çok uzun yıllardır siz de devam ettiriyorsunuz.
evet,
Ancak sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz.
evet.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta. Neden özellikle insanlar kar reklamı tercih etmeliler?
İlk önce ustalık söz konusu.
Hı hı.
Yani bir işi eline aldığında onun ne kadar mükemmel olmasını istediğin, yani önce işi sen beğeneceksin.
Evet.
İşi biz beğenmeden müşteriye teslim etmeyiz yani.
Değil mi?
Hani bu
Öncelikle sizin içinize sinmesi önemli ki.
tabii biz personellerimize de işi eğitim sırasında yani hani en mükemmeli yakalayalım, en kaliteyi yakalayalım ki yani bu tercih edilme sebebimiz bu.
Hı hı. Evet.
Yani kalite.
Evet.
İkinci bir unsur zaman kavramı. Yani biz 3 gün sonra teslim edeceğimiz işi 3 gün sonra teslim ederiz.
Evet. Evet.
Burada sözleşme, mukavele kafası yok daha Maraş'ta.
Evet.
Yani yerleşmemiş durumda.
Verilen söz geçerlidir burada.
Aynen öyle. Burada müşteri İbrahim Usta sen bilirsin, zamanında takarsın, kaliteli yaparsın diyerek güvenir. Güvene dayalı işi teslim eder. Yani verir gider yani. Hani
Güven ve verilen sözler, verilen taahhütlerin yerine getirilmesi bu konuda Kahramanmaraş'ta özellikle çok önemli.
aynen. Evet, biz ucuza iş yapmıyoruz ama kaliteli işi ucuza yapıyoruz.
Evet.
Yani hani ucuz ürün kullanmıyoruz. Makinamız olsun, işçilik söz konusu en başta gelen.
Evet.
Bir harfi montajından sonra yani hani biz onu 2 yıl, 3 yıl garanti edebilecek şekilde yapıyoruz, üretiyoruz.
Evet.
Yani üretkenliğimiz şeye dayalı, kaliteye dayalı.
Yenilikçi bir firmasınız.
Evet.
Yeniliklere de açık bir firmasınız.
Evet, yeni yeni gelişen firmalara da
Yol göstermiş oluyorsunuz bir nebze burada.
evet, baştan kurumsal olarak logosundan başlarız yani.
Evet. İbrahim Bey, bizleri izleyen değerli izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Buradan bizi tercih ettikleri için öncelikle teşekkür ederiz. Buradan kaliteli, kaliteden, dürüstlükten ödün vermeden
Aynı şekilde hizmeti vermekten.
aynı şekilde hizmet vermeyi devam edeceğiz onlara.
Evet.
Onlar bizi bu yüzden seçti.
Evet.
Buradan hepsine teşekkür ederim.
Bundan sonra da sizden hizmeti almaya devam etsinler diyelim.
Devam edecekler aynen bu. Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz İbrahim Bey.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Kahramanmaraş'tan ve sektörün en iyisi Kar Reklam firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.